Merhaba, kanalımın değerli takipçileri, Turkish Secrets'a hoş geldiniz. Beklenmedik bir karşılaşmada Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'ndan gözlerini alamadı. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu arasındaki beklenmedik buluşma eğlence dünyasını bir kez daha sarstı. Uzun süredir birbirlerinden uzak duran ikili, aynı mekanda tekrar buluşarak gecenin atmosferini tamamen değiştirdi. Tüm gözler bir anda üzerlerine çevrildi ve kamera flaşları hızla birbirini izledi. Ancak kalabalığın arasında Mert Ramazan Demir'in bakışları tek bir kişiye kilitlenmişti, Afra Saraçoğlu. İddiaya göre ünlü oyuncu, bir arkadaşının doğum günü partisine katıldı. Mekanda Afra Saraçoğlu'nu görünce şaşkına döndü. Aralarındaki buz gibi sessizlik, bir anda geçmişin sıcak anılarına dönüştü. Afra'nın şık elbisesi ve sade ama büyüleyici tavrı, Mert'in gözlerini ondan ayırmasını imkansız hale getirdi. Odadaki herkes o anın yoğun duygusunu hissetti. Ki eski sevgili arasındaki bakışmalar, şehrin dedikodusu haline geldi. Mert'e yakın kaynaklara göre, oyuncu Afra'yı tekrar gördüğü için şaşırdı ve duygulandı. Ne kadar zaman geçerse geçsin, bazı duygular kalpte iz bırakır, dediği bildirildi. Bu sözler sosyal medyada hızla yayıldı ve takipçilerini ikiye böldü. Kimileri, Mert hala Afra'yı unutamıyor, diye yorum yaparken, kimileri de geçmişte kalmalı, diye belirtti. Afra Saraçoğlu sessiz kaldı. Ancak yakınlarına göre, o da bu karşılaşmadan derinden etkilenmişti. Afra'nın arkadaşları, genç oyuncunun o akşamın ilerleyen saatlerinde bir süre yalnız kalmayı tercih ettiğini ve melankolisini gizleyemediğini belirtti. Hatta bazıları Mert'in gidişini izleyip derin bir nefes aldığını iddia etti. Gizli bir flört döneminin ardından ayrılan çiftin bu karşılaşması, eski yaraların yeniden açılıp açılmayacağı sorusunu gündeme getirdi. Hayranları sosyal medya